Selçuklu Belediyesi'nin örnek faaliyetlerinden biri olan Cuma buluşmaları her hafta ilçenin farklı bir noktasında vatandaş ve belediye arasında köprü olmaya devam ediyor. Bu haftaki Cuma programının adresi Bin Konutlar Mahallesi Süleyman Çelebi Camii oldu. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'ya Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Asım Ceyhan, Selçuklu Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Avcıoğlu, Binkonut Mahalle Muhtarı Fatih Keş ve birim müdürleri eşlik etti. Başkan Pekyatırmacı kılınan cuma namazının ardından mahalle sakinleriyle görüşerek onlardan gelen istek ve önerileri dinledi.
Futbol. Futbolcu mu?
Vatandaşların yaklaşan Kurban Bayramı'nı tebrik eden Pekyatırmacı, bayramı fırsat bilip uzun süredir görmediğimiz akrabalarımızı, yaşlılarımızı ve düşkünlerimizi ziyaret ederek onların gönüllerini almalıyız. Kırgınlıklarımızı ve dargınlıklarımızı unutarak bayram sevincini hep beraber yaşayalım. Selçuklu Belediyesi olarak belediye hizmetlerimiz yirmi dört saat devam edecek. Vatandaşlarımızın ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyor, hayırlar getirmesini diliyorum ifadelerini kullandı.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.